Teknolog'dan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada keyifli ve dopdolu bir teknoloji yolculuğu sizleri bekliyor. Ben Zafer Küçükşabanoğlu. Hazırsanız Teknolog başlıyor. Değerli izleyiciler, bu haftaki bölümümüzde sporun geleceğini özel bir isimle, akademisyen ve spor yazarı Sema Tuğçe Dikici ile konuşacağız. Tuğçe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun programınız.
Çok teşekkürler. İsterseniz şu meşhur VAR sisteminden başlayalım.
Olur.
Nedir bu VAR sistemi?
Aslında futbolun kusursuz 90 dakika izlenmesi mantalitesiyle ortaya çıkmış, hakem hatalarını en aza indirgeme amacıyla ortaya çıkmış bir şey. Video Assistant Referee, yani video yardımcı hakem uygulaması. Hakemin maçın kararını etkileyecek ve maçın gidişatını ve kaderini etkileyecek noktada teknolojinin ve yapay zekanın yardımıyla o maçın kaderini belirlemede yardım ettiği bir unsur aslında Video Assistant Referee dediğimiz sistem. Futbolda da en çok konuşulan uygulamalardan biri.
Peki niye bu kadar tartışılıyor?
Bir kere aslında tartışmaları iki yana ayırabiliriz. Bir tanesi teknolojinin spora ve futbola entegrasyonuyla ilgili. Çünkü hala insan gücünün ve insan performansının sporda olması gerektiğine inananlar var. Diğeri de teknoloji olsa da işin içinde yapay zeka da olsa zaman zaman hataların olması. İki farklı açıdan tartışılıyor diyebiliriz.
Kesinlikle sadece Türkiye'de kullanılmıyor herhalde. Hangi ülkelerde var? İlk hangi ligde mesela bu VAR sistemi başladı?
Avusturya ve Hollanda Ligi'nde başladı. İlk dostluk maçlarıyla, daha sonra kupa maçlarıyla. Dünya genelindeki organizasyonlara baktığımızda da 2018 Dünya Kupası'nda resmi olarak kullanılmaya başlandı. Bugün birçok futbol ülkesinde de düzenli olarak zaten kullanılıyor.
Hakemlere bir puan veriliyor. Peki VAR sistemine puan veriliyor mu?
VAR sistemine henüz puan veren olmadı ama en son FIFA'nın bir açıklaması olmuştu. Biz FIFA olarak VAR sisteminden çok memnunuz diye. Hatta şunu da belirteyim. Geçtiğimiz sezon Premier Lig'de bir araştırma yapıldı. Kusursuz kararların yüzdesel oranı %84'ten %92'ye çıkmış durumda. Yani aslında futboldaki maçın kaderini belirleyecek yanlış hataların da en aza indirgendiğini söyleyebiliriz sistemle.
İlerleyen günlerde daha fazla VAR sistemini konuşacağız ve tartışacağız gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Gelelim yapay zekaya.
Hı hı.
Yapay zeka her alanı dönüştürüyor. Sporu da dönüştürmeye başladı. Sizce yapay zeka sporu nasıl dönüştürüyor?
Her ikisi de birbirini dönüştürüyor diyebiliriz. Sporla teknolojinin zaten biz dirsek teması gittiğini yıllardan beri görüyoruz. Yapay zekada spor içine girmeye başladığı andan, yani özellikle son 10 yıldan bu yana çok değişik şeyler hayatımıza dahil oldu. Performans ölçen kıyafetler, akıllı gözlükler, akıllı toplar, simülasyonlar, akıllı stadyumlar, akıllı stad yapıları, teknolojik verilerin ölçümlenmesi, scouting sistemleri aslında sporun her alanına dokunan bir duruma geldik yapay zeka açısından baktığımızda.
Kesinlikle yapay zeka 2030 yılına kadar yaklaşık 16 trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratıyor. Peki spor bunun neresinde?
2030 yılına kadar gelindiğinde, yani yapılan öngörüler yaklaşık 20 milyar dolarlık yapay zeka endüstrisinin spor içerisinde konumlanacağını öngörüyor araştırmacılar.
O zaman yapay zeka sporu dönüştürmeye başladı bile diyebiliriz.
Kesinlikle diyebiliriz.
Daha fazla konuşacağız bunu zaten ilerleyen dakikalarda. Şimdi dünyada önemli teknolojik gelişmeler var. İsterseniz hep beraber seyredelim, sohbetimize devam edelim.
Olur. Olur.
Metaverse alemi kapılarını futbola açtı. Avrupa'nın önemli liglerinden Serie A'da Milan-Fiorentina karşılaşması Metaverse'ten canlı yayınlandı. Bu heyecanı ilk kez Kuzey Afrika ve Güneydoğu Asya'dan bağlanan kullanıcılar yaşadı. Kendi karakterlerini seçen kullanıcılar sanal alemdeki özel odalarında karşılaşmanın keyfini çıkardı. Kullanıcılar karşılaşmayı seyrederken birbirleriyle iletişim kurdu. Milan'ı destekleyen kullanıcılar maçın tek golü sonrası da sevinci beraber yaşadı. Bilim insanları elektrikli araçların şarj süresini kısaltabilecek yeni teknolojiler geliştiriyor. Son olarak NASA teknolojisiyle elektrikli araç 5 dakikada şarj edildi. NASA mühendisleri Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kullanılmak üzere geliştirilen deneysel bir soğutma tekniğini elektrikli otomobillerin pillerini şarj etmek için uyarladı. Bu teknikle elektrikli araçların pillerinin daha kısa sürede şarj edilmesi hedefleniyor. Teknoloji firmalarının uçan arabaları bir bir görücüye çıkıyor. Çinli elektrikli araç üreticisi Xpeng uçan araba projesinin halka açık ilk denemesini Dubai'de yaptı. Uçan araba 90 saniyelik test uçuşunu gerçekleştirdi. Havada 30 dakika kadar kalabilen aracın 157 bin dolardan satışa sunulması bekleniyor. İngiltere Premier Ligi'nin son şampiyonu Manchester City, Metaverse evreninde dünyanın ilk futbol stadyumunu inşa etmeye başladı. Metaverse evreninde Etihad Stadyumu'nun bir kopyası oluşturulacak. Sınırsız kapasiteye sahip olacak sanal stadyum, Manchester'a gelemeyen taraftarların ev rahatlığında canlı maç izlemesine olanak tanıyacak. Sanal stadyumun kulübe ek gelir getirmesi de hedefleniyor.
Haberlerimizde en çok dikkat çeken konu Metaverse stadyumu oldu.
Hı hı.
Metaverse artık sporu dönüştürmeye başlamış, tıpkı yapay zeka gibi. Baktığınız zaman Manchester City Metaverse'de stadyum inşa ediyor. İşte Milan, Fiorentina Metaverse'de canlı yayında maç yapıyor ve seyrediyor insanlar. Metaverse sporu nasıl dönüştürüyor?
Aslında bunların hepsi belli bir süreçle karşımıza çıktı. Sanal stadyum turları, sanal müze turları ile ilk karşılaştık biz. Tabii pandeminin hayatımıza dahil olması dijitalleşmeyi spor endüstrisinde de çok hızlandırdı. Çünkü pandemiyle birlikte kulüpler en büyük gelirlerinden mahrum kaldılar birden. Hangi gelirler bunlar? İşte ticari gelirler, yayın gelirleri ve maç günü gelirleri. Şimdi dünyanın en büyük kulüplerine baktığımızda iki sezon, yani pandeminin yarattığı bu ekonomik ve finansal darboğazdan çıkmak için dijitale dönüşüm hızlandı.
Kesinlikle.
Metaverse de aslında bu süreçte ilk önümüze çıkan kavramlardan biri. Evet, bir internet paradigması diyebiliriz. Yer, mekan, zaman ayırt etmeksizin bütün spor severleri bir ortamda toplayabileceğimiz bir stadyum inşa ediyor Manchester City. Tabii bunu ilk Premier Lig'in yapması bizi şaşırtıyor mu?
Hayır.
Şaşırtmıyor. Premier Lig aslında endüstriyel futbolda olduğu gibi futbolun dijitalleşmesinde de amiral gemilerden biri diyebiliriz. Manchester City bunu yapıyor. Liverpool'da mesela ilk kez Metaverse platformunda sanal bir mağaza açıyor kendisine. Yani siz mesela Zafer Küçükşabanoğlu olarak bir Liverpool taraftarıysanız kendi avatarınızla birlikte Liverpool'un mağazasına gideceksiniz. Oradan Liverpool formaları satın alacaksınız. Dünyanın nereden nereye geldiğinin de göstergesi bu. Tabii şunu da altını çizmek lazım. Teknoloji özellikle global kulüpler için çok yeni ve sürdürülebilir gelir kalemlerini de işaret ediyor. Çünkü bugün Premier Lig kulüpleri başta olmak üzere La Liga, Bundesliga, Serie A ve Lig 1 takımları da buna dahil.
Kesinlikle.
Dünyanın her yerindeki taraftarlara seslenmek ve oradaki taraftarlarından da gelir elde etmek istiyorlar.
Bir gelir kaynağı aslında Metaverse.
Kesinlikle öyle. Bugün Manchester City'nin açtığı yoldan aslında diğer Premier Lig kulüpleri ve Avrupa Ligi kulüpleri de devamlı olarak gelecekler. Çünkü görecekler artık dünya buraya gidiyor. Pandemiyle birlikte hızlandı. Metaverse evreninde mesela spor mağazaları artık açılıyor. Yani bugün dünyanın en büyük futbol kulüplerinin global spor partnerleri, spor malzemelerini üreten partnerler Metaverse'de spor dükkanları açmaya başladılar.
Peki Manchester City'den bahsediyorsunuz, Liverpool'dan bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Türkiye'deki kulüpler ne yapıyor?
Türkiye'deki kulüpler de şu anda gözlem ve araştırma aşamasındalar diyebiliriz. Çünkü teknoloji de bizde biraz daha geriden geliyor Avrupa'nın diğer liglerine baktığımızda. Onlar biraz daha önce. Şunu da söyleyeyim, mesela Metaverse diyoruz. Barcelona bundan 4 sezon önce Innovation Hub diye bir kübülasyon merkezi açmıştı. Yani Metaverse'le, blockchain'le, işte NFT ile ilgili insanları, akademisyenleri, girişimcileri bir araya toplamaya karar vermişti. O dönem insanlar demişlerdi ki ne gerek var böyle bir <laughs> şey? İşte futbolda ve sporda öncü olmak da bunu gerektiriyor.
O zaman Türkiye'deki kulüpler biraz geç kalıyor Metaverse'e.
Şu anda araştırma evresindeler. Tabii Türkiye'deki spor severlerin ilgisine baktığımızda da bizler de yeni yeni öğreniyoruz. Bebek adımlarında daha bu alan, bu teknoloji. Ama dediğim gibi öncü kulüpler bu yolu açtığında bizim liglerimizdeki takımlar da bu yoldan gidecek. Çünkü dünya buraya evriliyor artık. Siz sadece kendi ülkenizde, kendi bölgenizdeki taraftarları düşünemezsiniz. Dünyanın her yerindeki taraftarlara seslenmek ve tırnak içinde söylüyorum global bir marka olmak istiyorsanız yolunuz buraya muhakkak değmeli.
Peki Manchester City ilk stadyumunu açtı Metaverse'te.
Evet.
Açmaya başlayacak. Peki Türkiye'de ne zaman açacaklar sizce?
Hı hı. Yani Türkiye'de herhalde 3-4 sezon daha bekleriz gibi gözüküyor.
Peki bizim taraftarlık kültürümüzde yani Metaverse'ten maç seyretmek var mı sizce?
Alışırsak olur. Neden olmasın? Yani bundan 7-8 yıl önce teknolojik ve dijital bağımlılığımız var mıydı hayatımızda? Ya da şimdiki gibi teknolojiye meraklı mıydık? Değildik. Ama dünya buraya evriliyor artık ve Metaverse dünyasında da artık taraftarlar yerlerini alacaklar, stadyumda alacaklar, yeni alanlara açılacaklar, mağazalardan alışveriş yapacaklar, tezahürat yapacaklar ve dünyanın başka yerindeki taraftarlarla belki yan yana maç izleyecekler.
Tezahürat yapacaklar belki.
Düşünsenize, siz bir taraftar olarak desteklediğiniz takımın stadyumunda, Metaverse evreninde Japonya'dan, Tacikistan'dan, işte dünyanın her yerinden taraftarlarla bir arada bulunacaksınız. Bu interaktif bir ortam da anlamına geliyor aslında.
Ben bunu tercih etmem. Ben stadyuma gidip canlı seyretmek ve canlı tezahürat yapmak isterim.
Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Hı hı.
Tam Metaverse'ü konuşmuşken bir de blockchain ve NFT, nitelikli fikri tapu kısmı var.
Evet.
Ne söylemek istersiniz bu iki konuyla ilgili?
Blockchain de tabii ki spor endüstrisinin aslında gelecek vadeden alanlarından biri. Nelerle girdi hayatımıza blockchain kavramı? Fan tokenlarla girdi. Fan tokenlar aslında dijital para değil, dijital varlıklar olarak adlandırabiliriz. Yeni neslin kulüp üyeliği gibi düşünün. Şimdi önceden teknoloji ve dijitalleşme bu kadar hayatımıza dahil olmamışken hep kulüpler ve taraftarlar arasındaki ilişki tek taraflıydı. Yani kulüpler paylaşım yapıyordu ama taraftarların duyguları, düşünceleri dikkate alınmıyordu. Ama sosyal medya ve dijital dünya ile birlikte ve fan tokenlar hayatımıza girmesiyle birlikte artık tek taraflı iletişim çift taraflı boyut kazandı.
Kesinlikle.
Bu da ne demek? Yeni bir yönetişim modeli demek aslında. Bugün bir futbol taraftarı sahaya çıkacak 11'i seçiyorsa, Apollon Limassol'un 11'ini mesela fan token sahipleri seçtiler. Ya da daha farklı bir örnek vereyim size. Messi'nin Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e transferinin bir kısmı fan token'la ödeniyorsa, transfer ücretinin bir kısmı artık fan token'larda kulüplerin vazgeçilmez gelir modellerinden biri oluşturacak diyebiliriz.
Transferin.
Bugün Manchester City, Paris Saint-Germain, ülkemizde Galatasaray, Trabzon gibi kulüpler, hatta UEFA'nın bile fan token partneri var biliyorsunuz.
Kesinlikle fan token'lar herhalde daha çok yaygınlaşacak ilerleyen yıllarda.
Evet, çünkü sınırlar ve mekanlar ortadan kalktıkça global bir taraftarlık anlayışı da olmaya başladı. Yani siz sadece o bölgenin ya da oradaki stadyuma giden, oradaki lokal alanda sınırlı kalan taraftar olmayacaksınız. Dünyanın her yerinden taraftarların etkileşimde bulunması ve aslında taraftardan fazlası olması da bu dünyanın geldiği noktayı özetliyor bize.
O zaman geleneksel spor kültürü dijital spor kültürüne doğru kayıyor.
Kesinlikle.
Taraftarlardan bahsettik. Sözü sahiplerine bırakalım. TRT Haber muhabirlerimiz sporun geleceğini halka sordular. Hep beraber seyredelim. Sohbetimize devam edelim.
Olur.
Dijitalleşmeyi ben doğru bulmuyorum. Yani bütün her şeye insanın kendisinin etki etmesini istiyorum.
2022'deyiz artık, hani her şeyde teknolojinin yeri olduğu için sporda da olmalı.
Şova dayalı da olan sporlarda dijitalleşmenin ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Yani ben sporun ruhunu bozacağını düşünmüyorum.
Bence çoğu sporda olmalı.
Eğer dijital şeyler buna yardımcı olacaksa, yani spor daha adil yapacaksa bence iyi bir şey.
Stadyumdan izlemeyi tercih ederim. Çünkü o atmosferi yaşamak isterim, o heyecanı yaşamak isterim.
Dijital bence o kadar da iyi değil. Televizyon arkası oturup izliyorsun. Öyle iyi değil bence.
Aslında ben hani mümkün olduğunca rahat olduğum bir ortamda uzaktan takip etmeyi tercih ederim.
Bu spora bağlı tabii ki, hani daha yakın, daha samimi sporları hani birebir izlemeyi tercih ederim.
Her yerde olamayız. Sonuç olarak günün sonunda telefon ya da tablet daha mantıklı bence.
Başka takımları da seyretmek istiyor olabilirsiniz. Bu noktada dijitalleşmenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Keyif almak, atmosferin tadını çıkarmak istiyorsanız saha, topu görmek, maçı izlemek istiyorsanız televizyon.
Sporla büyüyen, sporla yoğrulan bir büyüğün kalkıp da o takımı yönetmesini tercih ederim.
Kendi kendini süren yapay zekalı araçlar var. Dolayısıyla da yapay zeka ilerliyorken bunu sporda da görmemiz bence çok mantıklı bir şey olur.
Ben insanın insanla yönetilebileceğini düşünüyorum ve insanın karşısında sürekli insan görmek isteyeceğini düşünüyorum.
Farklı istatistiki verilere ulaşabilmek için ya da güzel bir deney olabileceği için bunun olmasını isterim.
Bu kadar detaylı ve bu kadar ticari amaçların bulunduğu bir mecrada yapay zekanın şu anda kullanılmasının ben doğru olduğunu düşünmüyorum.
Evet, röportajlarımızı büyük bir ilgiyle izledik.
Hı hı.
Biraz kafalar karışık herhalde. Ne söylemek istersiniz röportajlarla ilgili?
Bir kere kuşak farkı da aslında bu röportajdaki yorumlara yansıdığını hissediyorum ben. Çünkü Y kuşağının teknolojiyle olan iletişimi ve bağlılığıyla Z kuşağının çok farklı. İlerleyen dönemlerde Z kuşağından sonra gelecek kuşakların da daha farklı olacak. Tabii ki de şimdi bir gelenekselleşen ve bir spor taraftarlığı anlayışı var. Nedir bu? Olayı yerinde izlemek, o heyecanı birlikte paylaşmak. Ama deplasmana gitmek, beste yapmak, futbol özelinde konuşuyorsak mesela futbolu futbol yapan öğelerden biridir bu tribün kültürü.
Deplasmana gitmek.
Mesela seyircisiz maçlarda o zevki alabiliyor musunuz?
Kesinlikle alamıyoruz.
Alamıyorsunuz değil mi? O atmosferi görmek, o taraftar desteğini maçı televizyondan bile izleseniz duymak istiyorsunuz. Tabii ki de bu kısma aslında dikkate almak lazım ve hak vermek de lazım bence. Ama diğer yandan da Zafer Bey, milyar dolarların döndüğü bir endüstriden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Bu endüstride büyük kulüplerin var olma mücadelesinde yeni gelir modelleri yaratması kadar bir puanın, iki puanın, tek bir pozisyonun bile aslında bir turnuvaya katılma ve katılmama denklemini size sunduğunuzda ve bunun finansal getirisinin milyon dolarlar olduğunu düşündüğümüzde teknoloji devreye giriyor.
Kesinlikle röportajlarımızda ilginç bir soru vardı. Siz antrenörünüzü, ya tuttuğunuz takımın antrenörünü robot olmasını ister misin?
Hı hı. Antrenörün istemem açıkçası. Çünkü takımı bir arada tutacak motivasyon ve ruhu insan gücü yaratabilir diye düşünüyorum. O duygu, o temas, bir gülücük, ne bileyim farklı bir şey bence bu. Ve ben futbolda bir taraftar olarak takımı yöneten antrenörün kesinlikle insan olmasını isterim. Ama şunu da belirteyim. Muhakkak teknolojiyi iyi kullanan, bilen analistlerin de antrenörüme destek olmasını beklerim.
Hakemlerin belki istenebilir diye düşünüyorum.
Bu arada otomatik yarı otomatik hakemler 2022'deki Dünya Kupası'nda uygulanmaya başlayacak. Belki hayatımıza dahil olacak robot hakemler ama antrenör için şu anda hazır mıyız? Ben değilim şahsen.
İlerleyen günlerde çok daha fazla bu konuları tartışacağız gibi gözüküyor.
<laughs> Kesinlikle.
Gelelim dijital yayınlara. Yani herkesin aklı dijital yayınlarda olabilir ama hala geleneksel spor anlayışını devam ettiren çok büyük bir kitle de var.
Hı hı.
Ama benim gördüğüm artık spor dijital kanallara, dijital dünyaya kayıyor.
Kayıyor.
Ne söylemek istersiniz?
Az önce dediğim gibi jenerasyonla da alakalı. Şöyle bir istatistik vereyim size. En son yapılan taraftarlık araştırmasında Z kuşağının La Liga'yı, Y kuşağının Premier Lig'i izlediği verileri ortaya çıktı mesela.
Türkiye'de mi bu?
Türkiye'de evet. Türkiye'de en çok Premier Lig ve La Liga takip ediliyor. Ama Y kuşağı, yani biraz daha yaşlılar Premier Lig'i, daha genç nesil ise La Liga'yı takip ediyor.
Sizce peki neden bu durum?
La Liga'nın biraz daha teknoloji ve pazarlamada son yıllardaki atılımlarını söyleyebiliriz burada. Tabii bir de özellikle Barcelona ve Real Madrid arasındaki rekabetin farklı platformlarda iyi bir iletişim stratejisiyle insanlara sunulması da La Liga'nın öne çıkma nedenlerinden biri. Tabii az önce dediğim gibi kuşaklar arası alışkanlık farklılıklarının ortaya koyduğu bazı gerçekler var. Ama bir yandan da teknolojinin bize yarattığı kolaylıklar var. Şöyle söyleyeyim size, bir seyahattesiniz ve o an o stadyumda olamıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama maçı izlemememiş olmanız, televizyondan izleyemediniz. Daha sonra özet görüntüleri izlemenize engel mi?
Değil.
Değil. Merak edersiniz değil mi? Ay ben maçı kaçırdım, izleyemiyorum ama bu görüntüleri sonradan izlesem mi dersiniz bir taraftar olarak muhakkak.
Tabii o atmosferi dijital ekranlardan alamasak da artık spor gerçekten dijital ekranlara kaydı diyebiliriz. Büyük bir endüstri tabii ki.
Kesinlikle kaydı. Hı hı.
Büyük bir rakam söz konusu. Bunun endüstrisinden de spor kulüpleri yararlanmak istiyor, isteyecektir de.
Kesinlikle.
Son 2 dakikamız.
Hı hı.
Sporda geleceğin mesleklerini konuşalım isterim. Yapay zekayı konuştuk, metaverse'ü konuştuk. Bu iki kavram sporu dönüştürüyor dediniz. Ben de size katılıyorum. Peki gelecekte sporla ilgili hangi meslekler ön plana çıkacak?
Bu konu başlıklarımızın hepsinde aslında gelecek mesleklerinde ipuçlarını verdik. Yapay zeka uzmanları artık kulüplerde istihdam etmeye başladı. Geçtiğimiz sezon Manchester City kulübü başlattı ilk yapay zeka uzmanını. Daha sonra Türkiye'de yok şu anda.
Türkiye'de yok mu başlatan? Niye? Çok ilginç değil mi?
Sadece Türkiye'de şunu diyebiliriz. Özellikle spor kulüplerine ve spora yatırım yapan markalarda dijital pazarlama uzmanları aranıyor artık. Gelenekseli de bilen ama dijitali de öğrenmeye açık olan.
Güzel bir gelişme.
Evet. Az önce söylediğiniz dijital yayıncılık. Mesela drone pilotluğu. Çünkü yayınlar artık farklı kalitelerde, farklı açılardan insanlara sunuluyor.
Drone pilotluğu. Bu çok ilginç bir meslek.
Evet, drone, evet. Çünkü kulüpler artık kendi yayın platformlarını, video içerik platformlarını oluşturmaya hazırlanıyorlar. İlerleyen 5-10 yıl içinde bunu göreceğiz artık. Bunun hazırlıkları da yapılıyor. Yine e-spor koçluğu mesela. E-sporcuların belli bir stratejiye ve aslında belli bir motivasyona da ihtiyaçları var. O da dev bir endüstrisi.
Ben 2018 yılında e-sporla ilgili yazı yazmıştım. E-spor stadyumunun açılışına gitmiştim İstanbul'da ve e-spor çılgınlığı diye bir başlık atmıştım. Biraz bahseder misiniz e-spor çılgınlığından?
Hı hı. Sizin aslında yazılarınızı ve konuşmalarınızı dernek üzerinden olsun, bireysel paylaşımlarınızı da ben takip ediyorum. Bu konuyu ilk dile getiren bireylerden birisiniz. Z kuşağının e-spora olan ilgisi, e-sporun büyüyen bir endüstriye dönüşmesi. Hakikaten öyle. Yani geleneksel sporların dışında artık bir e-spor gerçeği hayatımızda var. Profesyonel sporcular, genç nesil inanılmaz meraklı ve onların bu profesyonel yeteneğini de antrenöründen tutun koçuna, beslenme diyetisyen uzmanlığına kadar, çünkü belli bir antrenman ve şey de gerekiyor, beslenme programı da gerekiyor. Yeni meslekler hayatımıza dahil olacak. E-spor koçluğu da bunlardan bir tanesi diyebiliriz.
O zaman sporda geleceğin en popüler mesleğinin birinci sırasına e-spor koçluğunu koyabiliriz.
Kesinlikle koyabiliriz.
Tuğçe Hanım, çok keyifli ve bilgi dolu bir sohbetti. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Teknolog'da akademisyen ve spor yazarı Sema Tuğçe Dikici konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla Teknolog'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.